Geçen hafta üç liraya takım elbise satıldı. Bu hafta kilosu beş liradan ayakkabı. Mağazalar dar gelirliler için promosyonda sınırlarını zorluyor. Şişli'deki bir mağazanın kiloyla ayakkabı satışı tahmin edileceği gibi yine izdiham yaşattı. Vatandaş kilosu beş liradan ayakkabıyı sepet sepet aldı.
beş liraya ayakkabı sattık. Kilosu beş lira ablacığım.
Kışlıklar cep yakıyor, vatandaş ayakkabıyı da kiloyla alıyor. İstanbul'da bir mağaza kilosu beş liradan ayakkabı satacağını duyurdu. Vatandaşlar erkenden kapıda kuyruğa girince izdiham yaşandı.
Vallahi sepeti dolduruyoruz. Gözümüz ne gördüyse alıyoruz.
Kimi çocuğuna, kimi eşine, nişanlısına, kimi ise torunlarına ayakkabı baktı. Her zevke uygun en hesaplı ürünler tek tek incelendi.
Hiçbir şey değil, simit parası.
Çok güzel düşünülmüş. Kesinlikle yani her bütçeye uygun.
Vatandaş ne bulduysa sepete attı. bir kilo ile yetinen de vardı, on kiloluk sepeti tıka basa ayakkabıyla dolduran da.
on on kilo alırız, on kilo bir şey alırız.
Mağaza yöneticisi Alpaslan Selçuk, ayakkabı sanayisini ayakta tutmak için böyle bir yol denediklerini belirtti.
Bugün burada beş ton ayakkabı satacağız. Bundan sonra beş mağazada beşer tondan yirmi beş ton ayakkabı satmış olacağız.